Biz, bizim amacımız bugün e, Cennet Koyu'na gitmekti. Ama tam giderken böyle sol tarafta arabanın içinde burayı gördük ve çok muhteşem görünüyor. E, Göltürkbükü Halk Plajı, plajıymış. Yani buraya çok rahat gelebilirsiniz. Ücretsiz de girebilirsiniz. E, çok önemli şey aslında burası yine e, mavi bayraklı bir plaj. Yakından baktığınızda görüyorsunuz denizin ne kadar temiz olduğunu. Umarız buraları koruruz. Bu güzel. Evet, yine Bodrum'un muhteşem koylarından bir tanesine geldik. Cennet Koyu burası. Gerçekten cennet gibi bir yer. E, Mayıs ayının başlarındayız aslında. E, tabii bu, bu aralar biraz daha sakin oluyor. Yazlara doğru inanılmaz kalabalık oluyor. E, buraya gelirken yanınızda tabii e, aracınızla gelebilirsiniz muhtemelen. Yanınıza geldiğinizde unutmamanız <laughs> gereken bir şey var. Biz unuttuk. Su almanız lazım. E, onun dışında e, dediğim gibi eğer bir e, şeyiniz varsa, e, oturacak olan bir sandalyenizle beraber çok rahat buraya gelip havlunuza denize girebilirsiniz. Denizi gerçekten çok güzel. E, bu da bugün bizim zaman geçireceğimiz koylardan bir tanesi olacak. Biz e, sandalyelerimizi buraya koyabiliriz oraya. Buradan da muhteşem güzelliği izleriz beraber, olur mu? Tabii burayı görmek istemediğimiz noktalar da var ama bunu size söylüyorum. Nasıl içilen içeceklerin şeyi de var ama bunu yapmamamız gerekiyor. Bakın muhteşem bir manzara. İnanılmaz güzel ama gezerken aslında çekmek istemedik. Hani sen çekelim dedin ama çekmek istemedik aslında daha sonra. Ee, buraya gelip kaldıktan sonra insanlar çöplerini buraya atıyorlar. Şu an yol üzerinde bir sürü gördük. İçilen biralar, kolalar ya da şişeler ya da paketler, bunlar poşetler, bunlar atılıyor. İnanın çok üzücü bir şey. Yani şöyle bir yerde bu yapılıyorsa e, bilmiyorum, bunun için gerçekten ciddi yaptırımlar gelmesi gerekiyor artık. Yine muhteşem bir yer yakaladın galiba, değil mi? <laughs> Bakın burada tabii ki şey, çok güzel bir şey gördüm bu arada.
Evet.
İsterseniz buraya böyle şanslıysanız bir tekneniz varsa şu gördüğümüz tekneyi görüyor musun? Evet, o tekneyle gelebilirsiniz. Ya da burada çok şirin bir tekne daha var çok aşağıda. Üzerinde çok da güzel iki tane fotoğraf var. Böyle şirin bir tekneyle de takayla da gelebilirsiniz. Bu eşsiz doğa güzelliğinin olduğu yere. Cennet Koyu'nun içlerine doğru böyle yürümeye başladık. Biz yürümeyi çok sevdiğimiz için e, bazen böyle denize girmek yerine böyle doğal güzelliği bu e, Cennet Koyu'nu yukarıdan izlemek daha keyifli geliyor. Ve böyle şimdi yürümeye devam edeceğiz. Terliğim çıktı. Giyeyim onu. Tamam. Şimdi yürümeye devam ediyoruz. Daha güzel güzellikleri keşfetmek için. Bakalım neler var ileride.
Şimdi biz e, tabii böyle yürümeye devam ediyoruz. Yukarı tepeye doğru çıkmaya başladık. Ee, çık çık bitmiyor. Çok keyifli bir şey aslında. En sevdiğim şeylerden bir tanesi bizim sürekli böyle dağa tırmanıp oradan yukarı denizi izlemek. Ee, ama e, tekrar biz döneceğiz. Ee, burada döneceğiz tekrar. E, arabayı park ettiğimiz yere. Yani tam olarak Cennet Koyu'nun o e, sahilin olduğu yere ve oranın keyfini denizde çıkarmaya başlayacağız. Rüzgardan dolayı sesim belki bazen az gelebilir. İşte tabii böyle muhteşem yerlerimiz olunca bizim Türkiye olarak böyle güneyin incisi olan yerler olunca bu güzelliği yaşamak için mutlaka bu betondan dökmemiz gerekiyor. Doğayla uyumlu evler yapmak yerine neden böyle tamamen beton yapılır, ben bunu hala anlamış değilim. Yani dünyanın birçok noktasında gittiğimiz zaman Yunanistan olsun, İspanya olsun, İtalya olsun doğayla uyumlu evler yapılıyor. Ama bizde niye böyle illa böyle bir yayılacak, bütün yere beton dökülecek? Bu neden yapılıyor, bunu anlamıyorum ben. Maalesef bu da çok üzücü. Evet, gezimizin sonuna yaklaştık. Ee, birazdan da e, bu güzel denizin keyfini çıkaracağız. Denizin ve güneşin keyfini çıkartacağız. Ee, kendi gezi listenize bu yaz programında aslında Cennet Koyu'nda ekleyebilirsiniz. Ee, keyifli zaman geçirebilirsiniz. Evet, şimdi gezimizin sonuna geldik.